Çinliler Türklerin düşmanı mı?
Yani net cevap vermek lazım. Çinliler Türklerin düşmanıydı.
Niye?
Bir kere Çin coğrafyası iktisadi olarak Türklerin hedef noktasıydı. İkinci bir nokta Çinliler açısından Çinlileri dışa açabilecek, batıya açabilecek kapı Türklerin yurduydu. Onun için ikisi tarihte birbirine mahkum olarak, birbiriyle sınırdaş olarak yaşamışlar. Ve Türk tarihi askeri açıdan fetihler tarihidir bir nevi. Fetihler çok önemlidir. Problemlerini, gayelerini, ideallerini askeri yönden gidermeye çalışmış. Çinliler ise coğrafyanın verdiği ve yerleşik olarak yaşamanın verdiği şartlar icabı Orta Asya işlerine ciddi bir sefer, ciddi bir askeri bakımdan açılım yapamamışlardır. Bu sebeple Türk yurtlarına ta Hunlardan beri yanı başlarında kurulan Türk devletleriyle olan problemleri diplomasi ile çözmeye çalışmışlar. Diplomasi bugünkü manada sadece diplomasi değil, Çinlilerin diplomasi adı altında oynadıkları bir hile, oyun politikasıdır. Ve Türk devletlerini içten karıştıran, çöküşüne yol açan problemlerin kaynaklarında hep Çinliler olmuştur. Bu sebeple Çinlileri dost olarak görmek tarihi süreç içerisinde mümkün değildir. Bugüne geldiğimiz zaman dahi benim açımdan durum pek fazla değişmemiştir.
Doğu Türkistan.
Doğu Türkistan meselesi.
O bugünü bugünü şey yapmayalım, geçmişi yapalım.
Ya güncel herkesin yaşadığı gibi Doğu Türkistan meselesi.
Geçmiş, evet.
Peki şey enteresandır, kitabelerdeki ifadeler Çin'le ilgili. Yani Göktürk hükümdarının o kadar canına tak demiş ki, Türkler demiş ki bak Çinlere inanmayın, Çinlere inanmayın. En son adamlar artık canına tak demiş, taşa kazdırmış. Siz Çin'in o ifadeleri
Evet. Yani ifadeler o edebi olarak söylersem o ahengi bozmuş olurum. O hitabet şeyim iyi değil ama çok veciz bir şekilde Çin'in iç yüzünü, Çin politikalarının hilekarlığını, altınının, ipeğin aldatıcılığını ve kadının aldatıcılığını Bilge Kağan, Kültekin çok veciz bir şekilde ifade etmişler ve günümüze kadar, hatta ben inanıyorum kıyamete kadar kalacak bu millete bir öğüt, Olarak ortaya koymuşlardır.
ve kadın. Ama bak benim baktığım açıdan bakmak lazım. Yani orada Çin uyarıyor ama aslında orada Türk milletinden, yani Türkleri yönetmek zordur denir ya, onun en eski tarihi vesikası. Yani o kadar hükümdarın canına tak etmiş ki yapmayın diyor, yapmayın diyor, anlatamıyor.
Kesinlikle.
Sonunda taşa kazdırıyor.
Erhan orada başka bir şey daha var.
Kesinlikle.
Çinli şunu yaptı, Çinli bunu yaptı, para verdi, rüşvet verdi, ipek verdi, kadın verdi.
Hı.
Tamam. Ama öbür tarafta alıyor.
İşte onun için diyorum.
Onu ne yapacak? O da alıyor demek ki o.
Hayır, onun için diyorum.
Zaten hitap Çinlilere değil, hitap
Türklere
Bizimkilere.
kendi kavmine, kendi toplumuna.
Tamam, hayır ben onu diyorum yani. Milletten o kadar yani bizler ızdırap çekiyor ki sonunda artık taşa kazdırıyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani problemi dışta aramıyor, problemi
şimdi içeride
İşte.
içte arıyor.
yani Çinli kendi
Evet.
Real politik
devleti için reel politik
Evet.
sonuçta her zaman.
yani kendi menfaati için ne yapması gerekiyorsa onu yapmış.
Kesinlikle.
Ya. Öteki taraf niye almış?
Ama Türklerin karakteristik özelliği o. Hemen belli bir lafa kanıyorlar. Bu Bizans'ta da aynısı oluyor.
Bizans'ta da aynı.
Orada pek laftan bahsetmez o taşlarda.
Yani, ha yani. <laughs>
Bizans da aynı Çinliler gibi diplomatik bir devlettir.
Pek laf da yoktur.
O da diplomasi, yani hile ile, oyun ile problemlerini çözmeye
Evet.
Ama bu yani sonuçta gelişmiş bir kültürden bahsediyoruz.
çalışan bir devlet. Rom.
Oturmuş, şehirleşmiş, planlamış. Yani oysa karşı tarafta sürekli göçebe olan, oradan oraya giden bir grup var, öyle değil mi? Dolayısıyla tabii ki stratejileri farklı olacak.
Yani stratejileri farklı olması meselesi değil, göçebelik meselesi de değil.
Birisi diplomasiyle çözmeye çalışıyor.
Karşısındaki topluluk, yani Bizans veya Çin yerleşik olarak ne kadar teşkilatlanmış, şehirleşmiş, ne kadar medeni ise karşıdaki de bozkır kültürü ve atlı, hareketli hayat tarzı olarak o kadar teşkilatlanmış, o kadar kültürlü, o kadar medeni bir topluluk.
Tabii ki ben barbar demiyorum ama sonuçta strateji de farklı.
Barbarlık olarak demiyorum. Yani göçerlik bugün çok yanlış anlaşılıyor da o açıdan söylüyorum. Yani düzensiz olarak sadece bir macera uğruna menfaat peşinde koşan göçerler değil Türkler. Sadece aradaki fark birinin yerleşik olması, birinin hareketli bir hayat tarzı sürmesi. Aynı hadise Doğu Roma'da, Bizans'ta farklı, Büyük Roma'da Roma İmparatorluğu'nda daha farklı. Roma İmparatorluğu da Türkler gibi meseleleri diplomasiyle değil askeri yolla çözmeye çalışmıştır.